Çin Seddi, dünya üzerinde insan eliyle yapılmış en büyük yapıdır. Ayrıca Çin'in sembolik ve tarihi önemini yansıtır. Binlerce yıl boyunca Çin'in sınırlarını korumak ve istilalara karşı savunma sağlamak amacıyla inşa edilmiştir. Kalıntıları Po Hay Körfezi'nde deniz kıyısında başlar. Pekin'in kuzeyinden geçerek batıya yönelir ve Huang-Ho Nehri'ni ikiye bölerek güneybatıya uzanır. Gobi Çölü'nün güneyinden batıya yönelerek devam eder. Çin Seddi'nin inşası milattan önce yedinci yüzyıla kadar uzanır. İlk olarak farklı feodal Çin prenslikleri tarafından küçük savunma duvarları olarak yapılmış, daha sonra ilk birleşik Çin İmparatorluğu olan Çin Hanedanı döneminde büyük ölçüde genişletilmiştir. Ana inşaat, Çin'in kuzey sınırlarını kuzeyden gelen tehditlere karşı korumak amacıyla gerçekleştirilmiştir. Çin Seddi'nin toplam uzunluğu yaklaşık olarak yirmi bir bin yüz doksan altı kilometre olarak tahmin edilmektedir. Bu uzunluk farklı dönemlerde yapılan duvarların birleştirilmesiyle oluşmuştur. Seddin genişliği beş ila dokuz metre arasında değişmektedir ve yüksekliği genellikle altı ila yedi metre arasındadır. Bazı bölgelerde ise on metreye kadar çıkabilmektedir. Çin Seddi'nin yapılış amacı konusunda tarihçiler farklı görüşler öne sürmektedir. Bu görüşlerden bazıları, ülkenin sınırlarını başta Büyük Hun İmparatorluğu olmak üzere kuzeyden Çin'e karşı Moğol ve Türk boylarının saldırısına karşı savunmak, uzun savaşlar sonunda yıktığı beyliklerin esir düşen yöneticilerini sürgün ve ağır işe sürerek cezalandırmak, ülkeden kaçışları önlemek ve ülkenin tek yönetim altında birleştiğini içeriye ve dışarıya göstermek. Çin Seddi sadece bir savunma yapısı değil, aynı zamanda Çin kültürünün ve tarihinin bir sembolüdür. Seddin bazı bölümleri UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır ve dünya genelinde birçok turistin ilgisini çekmektedir. Ayrıca bu tarihi yapı yedi Temmuz iki bin yedi tarihinde dünyanın yeni yedi harikasından biri olarak seçilmiştir. Günümüzde Çin Seddi'nin birçok bölümü doğal erozyon, turizm ve diğer insan aktiviteleri nedeniyle zarar görmüş durumdadır. Ancak Çin hükümeti ve uluslararası kuruluşlar seddin korunması ve restorasyonu için çeşitli çabalar harcamaktadır. Seddin bazı bölgelerinde turist akışını denetlemek ve yapıyı korumak adına sınırlamalar getirilmiştir. Çin Seddi hem tarihi bir yapı olarak hem de kültürel bir sembol olarak Çin'in önemli bir parçasıdır. Binlerce yıl boyunca ayakta kalan bu muazzam yapının insanlık tarihindeki yeri büyüktür. Bir videonun daha sonuna geldik. Benzer videoların gelmesi ve kanalıma destek olmak için videoyu beğenip abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşünceye dek hoşça kalın.